Sakarya'nın Hendek ilçe merkezi Başpınar Mahallesi'nde bulunan bankamatiğe para çekmek için giden Yener Gözdağlı isimli vatandaş para haznesinde unutulmuş banknotları fark etti. Paranın sahibini bulamayan ve ilgili bankanın müşteri hizmetleriyle iletişime geçen duyarlı vatandaş, banka yetkililerinin yönlendirmesiyle parayı şube açıldığında teslim etmesi gerektiği bilgisini aldı. Ancak o sırada banka kapalıydı. Gün içinde çalıştığı için bankaya gidemeyeceğini aktaran duyarlı vatandaş, çözüm olarak parayı polis merkezine götürmeyi tercih etti. Hendek İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından tutanak altına alınan 19.800 liranın sahibinin bulunması için çalışma başlatıldı.
ATM'nin ağzında para vardı.
Evet.
Buldum para. Baktım ağzı açık para. Aldım. Sağa sola baktım. Bir bayan vardı, gençten bayan. Bu gitmişti ama benden önce. Taksiciler vardı orada. Tam Zeki Cömert Parkı var ya.
Tamam, anladım.
Orada taksicilerin bak para buldum burada dedim. O da dedi ki bana ya bir bayan vardı burada falan filan dedi. Sonra ben aklıma müşteri temsilcisini aradım.
Evet.
Dedim ki böyle bir abla dedim, böyle bir para buldum ATM'nin ağzında. Bu parayı dedim ne yapmam gerekiyor dedim. O dedi ki bana ATM şeyini söyledi, seri numarasını söyledim. Baktım baktım bir şey yaptı. Bir 10 dakika falan telefonda konuştum, 10 dakika yakın. Burada bir işlem yapamıyorum, göremiyorum dedi. Kimin olduğunu, kimin bir para yatırdım falan dedi. Bir bayan vardı ama dedim, belki de babasının, belki abisinin parasını yatırmış. Erkek ismi de olabilir dedim. 7.19'da dedim. Ondan sonra o da dedi ki bana şey yaptı, yarın sabah dedi şeye götür dedi, şubemize gel parayla beraber dedi.
Evet.
Ben de çalışıyorum, gelemem dedim. Karakola teslim etsem olur mu dedim.
99 tane var yani.
Ben de 9.
19.800.